Hangisi lan o? Aha.
Kusacak abi.
Ben de böyle yaptım. Bazı ana baba bakmıyorlar buna.
Bu demek işte.
Abi.
Benim adım Cüneyt Çakıcı. 10 kardeşiz.
Maşallah abim.
Sağ ol cansın kardeşim. Ben 7.yim. 1975 aslında ben 72 doğumluyum. 3 yıl ufak yazdırmışlar.
Evet abim.
Onun sebebi de var. İkizim şu an yani.
Hmm.
Normalde ikizim. Yani ikiz değilim. Kimliğe göre ikizim. 73'lüyüm. 75'liyle beraber yazdırmışlar. 10. ayın 25'i 1973 doğumluyum. 80'ları yaşayan insanlarız biz. O günleri Allah bir daha vermesin inşallah. Çok zorluklar çektik.
Amin abi.
Varlık içinde yokluk çekiyorduk. Çünkü elektrik yoktu. Gaz yağı vardı bizim dönemimizde. Tüp bulamazdık. Gaz yağı dönemi. İşte efendime söyleyeyim, gaz lambasıyla otururduk. Geceleri, akşamları. O dönem abilerim güvercin beslerdi. Ben de onların çeltiğiydim. Şimdiki mesela yanımızda çocuklar oluyor ya. Damı süpürürdük, işte ne bileyim kuşların suyunu falan, yemini falan.
Hı hı.
Arada bir de uçurdum. Çok kızarlardı. Uçurmadılar. Yani zamanı var. Orada bana Özkan abim altı göz dolap yaptı. Tahtadan. O zaman böyle demir dolaplar yoktu. Hırsızlık yoktu çünkü. Çok nadirdi. Yani şöyle çivi vururduk dolaplara. Bundan değil de çivi vurduk. Altı göz dolap yaptı. Bana bir çift beyaz, bir çift zırhlı, bir çift de sakar verdi. Tabi biz onlardan gördüğümüzü yapıyorduk. Canlı parlaklık vardı o zaman. Bilen bilir. Ben bunları posta yaptım. Postayı öğürü yaptım. Yani şöyle bir zaman dilimi 6 ay falan diliminde ben bunları yaptım. O zaman kuşlar oynama yapmadan dimdirek gelirdi. Füze gibi. Biz bu sakarı öne düşürmeye çalıştık. Öne de düşürdük. Dişisini uçurdum. Dişi erkekten daha iyi. Postaya bundan sonra dişiyi koydum ben. Daha baskılı geliyordu. Bir posta kuş yaptım. Ondan sonra 2 tane kuş tuttum ben. O zaman ayaklarına marka falan takma yoktu. 2 tane kuş tuttum. Katranı zırhlı.
Bir posta halinde düştü. Siyah vardı içinde. Siyah başkası tuttu. Tuttum. Biz bekliyoruz. Abim dedi yani gelen oldu mu ver yani. Eskide kuş saklama olayı yoktu. Feyzi Paşa da düşmüştü. Feyzi Paşa Barkal'da oturuyoruz biz. Barkal. İki taraf da birbirine zıt. Nasıl diyeyim? O zamanki sağ sol dönemi Feyzi Paşa'nın kuşu düşüyor. Gelmiyor. Barkal'ın kuşu düşüyor. Feyzi Paşa'ya, Yeşilevler'e gitmiyor. Neyse kuşların şeyi geldi. Tüyosu geldi bize. Feyzi Paşa'da düşmüş dediler. Tabii giremiyorsun. E5'ten bu tarafa Barkal tarafı giremiyor. Onlar da bu tarafa giremiyor. Dediğim gibi sağ sol dönemiydi o dönem. İyi bir şey değil.
Tabii abi.
Sağ da bizim, sol da bizim. Ben milliyetçiyim, ülkücüyüm.
Aynen abi.
Efendime söyleyeyim sağcıyım, solcuyum. Yani bu Atatürk'ün şey inkılapları. Bunlar zaten yani şu anki ortam yeni yeni aydınlanıyor hamdolsun. Bizim bir tarafımız Karadeniz, bir tarafımız efendime söyleyeyim anne tarafı Kürt, dayılarım Türkçeyi Adana'da yeni yeni öğrendi. Bir tarafımız ciddi anlamda diyorum Alevi, nene tarafı babamın annesi. Bir tarafımız da Arap. Yani burada biz de melez mi oluyoruz? Öyle bir şey oluyor değil mi? Yani düşün.
Doğrudur abi.
Yani biz Türkiye olarak varız hamdolsun. Türkiye, bir Türkiye olarak biz varız yani. Sağ solu Kürdü, Türk'ü, Zazası, Lazı yok mu?
Ağzına sağlık abim benim.
O dönem o iki tane kuşun bir tane siyahı da getirdi adam bana hediye etti. Al dedi bunlar sana hediyem olsun. 3 tane de bana dişi verdiler. Benim 6 tane 6 çift kuşum oldu. Ama sahibi gelse vereceğiz yani. Ama gelemiyor adam. Biz de gidemiyoruz yani. Neyse. Katranın biri çok büyük nam yaptı. Çok büyük öncüm oldu. Zaten postayla düşmüştü öğür halinde. Biz bunları yine posta yaptık. 7-8 yaşlarında kendimi övmüş gibi olmayayım. Nam yaptım yani orada.
Yok abi, ismini zaten herkes bilir ya.
Sağ ol cansın kardeşim.
Evet.
Yani mahalle olarak büyüklerin yanına giderler, çay içerler böyle falan. Millet artık bizim yanımıza geldi. 7 yaşında çocuğun yanına geliyor. Yani düşünsene. Ondan sonra orada bir nam yaptık. Tabii kuşları <coughs> isteyenler oldu. Bana destek olanlar oldu. Verme, arşını veririz gibisine. Bunların yavrularını aldık, çoğalttık. Baya bir kuş yaptım ben. Baraka yaptım kendime. Mahallede bir abiyle beraber. O da memurdu kendisi.
Polis memuruydu. Bilmiyorum yaşıyor mu? Yaşıyorsa Allah sağlık versin. Öldüyse Allah rahmet eylesin. Yaşı şimdi vardır yani onun.
Hı hı.
O güzel bir baraka yaptı bize. Bakkala da vardı hatta orada, bakkala bilenler bilir. Güzel bir baraka yaptık. Yavru aldık. Adam kuşçu değildi. Kuştan anlamıyordu. Kuştan nefret ediyordu. Kuşçu oldu. Beraber kuş uçuruyorduk. Onun namına da götürdük o cülüklerden. Oradan buraya geldik kardeşim.
Abi ağzına sağlık.
Sağ olasın. Adana güvercini emek verilen bir güvercin. Yani tüm güvercinler öyle de Adana güvercini ayrı bir ilgi ve alaka isteyen bir kuş. Çünkü eskide sakasını çekirdik. Şimdi çekmeyenler var. Ben hala çekiyorum ufaktan. Oradan başlayıp eğitimini, efendime söyleyeyim, sökmesini, eğitimini, çift etmesini, yumurtasına kadar bayağı bir emek istiyor. Diyebilirim bir kuş 7 ayda tam uçuşa geçiyor. Tam kendini gösteriyor. Çift edilip ondan sonra yumurta bekleniyor. Yumurtadan sonra tarihlik, tarihlikten sonra bir daha yumurta, biz o şekil uçuruyoruz. Ondan sonra tarihliğinde ona veriyoruz. Yani demek istediğim ilgi ve alaka isteyen bir nesil. Adana ırkı, yerli güvercini. Bizim bir hobimiz işte. Hastalığında, işte efendime söyleyeyim, eğitiminde, sökmesinde, kanattığını birbirine bulmasında, bu da çok önemli. Kanattı çok önemli mesela. Güvercinlerde kanattı iyi bir kanı yakalamak için bayağı bir uğraş veriyor. Mesela kanadı beyazlar bizim. Yılların birikimi, kanların birleşmesiyle meydana gelmiş bir ırk, kan. Bayağı bir uğraştırdı bizi. Güzel bir kan bulduk. İzleyenler de verdiğimiz yerlerde bayağı bir memnun.
Şimdi Cüneyt abi, senden bahsedenler çok oluyor. İyisi de kötüsü de var. Ama biz bunları gördük yani, senin nasıl kalitede kuş verdiğini de gördük. Adamlar sana 5-6 ay mesela kuşların 5-6 ay sonra satıyorsun adama. Tekrardan 5-6 ay sonra getiriyor ve sen parasını geri iade ederek kabul edin bunu abi. Sen bu konu hakkında ne konuşmak istersin?
Şimdi şöyle bir şey var. Mesela televizyon alıyorsun, garantili televizyon alıyorsun, telefon alıyorsun. Garanti kapsamı içinde oluyor. Mesela temsilde hata yok, 2 yıl garantili. Arıza vermezse, yani kuş da rahatsız mesela, televizyon arıza, kuşta rahatsızlık diyelim. Arıza vermezse garanti kapsamına girer. Geri iade alırsın. İadeli verdiğin zaman, muayyer verdiğin zaman o kuşu almak zorundasın. Mesela yeri geldi ben 2 yıl önce verdiğim kuşu aldım. Niye? Kuşu biliyorum çünkü. Çünkü kanattığını da biliyorum. İyi bir kuş. Nasıl alıyoruz? Şu şekil alırız. Kuşta bir sıkıntı yoksa, Efendime söyleyeyim, herhangi bir sorun yoksa, hastalık yoksa geri iade alırız. Geçenlerde böyle bir olaya şahit oldu arkadaşlar. Siz de şahit oldunuz galiba.
Aynen, aynen abi.
6 ay geçmiş. Kuşu bize getirdi. Salmonella olmuş.
Hı hı.
O kuşu tedavi edip iyileştirebilirdim. Lakin ilerlemiş. Tedavi süresini geçmiş. Tedavi edilemez yani. Ondan sonra ne yapsak boş. Artık ayağına vurmuş, o birinin kanadına vurmuş, içi boşalmış. Jilet gibi olmuş göğüs tarafı, tabiri icabıysa kuşçular bilir. Bıçak gibi olmuş. Biz daha önce telefonda ona söyledik. Kuşta bir sıkıntı yoksa alırız dedik. Geri getir, iade alırız. Ama kuşta bu sıkıntılar oldu. Biz kabul etmedik. Bu şekil kabul etmeyiz yani.
Abi özür dilerim lafını böldüm de abi. Ya 5-6 ay geçmiş sonuç olarak. Bir kuş en fazla bir haftada denir. Benim bildiğim. Hani 2 hafta olur, 3 hafta vesaire.
2 ayda, 2 ayda,
Zaten sen daha iyi bilirsin abi.
2 ayda bir kuş kendini böyledir.
He. Yani 6 ay geçmiş. Yani bu süre içerisinde hiç mi anlamadı bu kuşun ne olduğunu vesairesini?
Kuş zaten burada izlenen bir kuştu. İyi bir kuş. Uygun şeye de verdik, fiyata da verdik. İlk yeni besliyormuş kendi de söylemine göre. Uygun fiyata da verdik. Ayağı alışsın diye müşteri olsun, iyi kuş uçursun. Kuşun da zaten videoları mevcut gruplarda. Çok hareketli bir kuş. Kuşu da biliyor zaten, izledi de, izleyip de aldı gitti. Başka birisi olursa kapı dışarı eder 6 ay. Ama biz kuştan memnunuz. Biz geri iade alırız. Niye? Kanattığını biliyoruz. Kanattı önemli bizim için. Dediğim gibi bir kuş bir kan çıkartmak bayağı bir uğraştırıyor. Nasıl bir posta öğür yapıyor insan? Posta yaparsın, uçursun ama öğür yapmak önemli burada. Kanat, kuyruk aynı tempoda olması lazım. Kanatlı da öyle işte. Kanattığını bildiğimiz için iade alırız dedik. Ama dedik ona para ihtiyacın varsa yollayalım yani falan. İade edeceğim. Tamam dedik, bir sıkıntı yoksa alırız. Ama kuşları getirdi. Birinin kanadı tutulmuş. Bir tanesinin ayağı tutulmuş. Salmonella olmuş.
Hı hı.
Tecrübe de var. Biz abilerimden devraldım yani, nasıl diyeyim. İlkokula daha gitmiyordum. Gözümü açtım, evde kuş var. Kuş tecrübe de var. Yani ona pantaramisinden vitamin aynı anda enjekte etseydi o kuş düzelirdi. Ama hastalık ilerlediği için kabul etmedik yani.
Abi şimdi bize de bir kuşlarını gösterirsen bakalım nasıl, ne, cinsleri vesairesi. Sana zahmet abi.
Tabii tabii. Şimdi şöyle göstereyim. Ben mavili tayfası mesela. Hepsi bilir. Türkiye bilir bunları. Maviler bunlar. Şunlar.
Ondan sonra bu da dişisi yine mavili tayfasından. Aman.
Şunu al.
Bugün de rüzgar var. Yine mavili tayfasından. Aynı. Anneleri farklı ama baba ırkı mavilerden. Şu kuş ısıracak beni bak şimdi. Süpürümü ısırır bu sürekli. Bu tarakçıyla Arda'dan olma. Damızlığım bu. Buradaki damızlıklarım yani.
Hı hı.
Çiftlikte farklı kuşlarım var.
Maşallah var abi.
Sağ ol kardeşim. Şu yine mavilerden. Şunları
Gitti o. Neyse abi. Diğerlerine de bakarız şimdi ona.
bunlar zaten hediye.
Anladım abi.
Şunlar Arda nesli var. Bilenler bilir.
Hı hı.
O dönem elimize geçmişti. Güzel bir kan. Bunları kanadı beyazla gerdanlarla kırdım. Bu kanlar çıktı işte. Bu gerdanlıyla Arda'dan olma.
Maşallah abi.
Görüyorum biz iki hala tahta dolaba devam ediyoruz yani. Daha sağlıklı olduğu için. Burada neyimiz var? Benim kuşlar çoğu çiftlikte. Bakın burada neyimiz var? Kendi kızımızdan. Şu var. Bunun abisi boyun eğri diye nam yaptı. Niye boyun eğri? Kuşun kanı boyun eğri değil. Yine mavili tayfasından. Ama başka kuşa, gerdanlıya girmiştim. Şu an Mehmet Duman kardeşim de damızlıkta bunun abisi. Bunlar lakabı da boyun eğriler kaldı yani. Boyun eğri nesli var. O nesil değil ama. Kuşun boynu dönmüştü. Boynu eğri diye kaldı. İzleyenler öyle bıraktı. Bu var yine. Burada. Bu var yine mavili tayfasından. Ondan sonra burada beyazlar var. Beyazı zaten bitirdim ben. Bir bu kaldı. Bu da ben Mert'in damızlığa attı.
Hı hı.
Bu Erdem abinin hediyesi. Vitesçiyle Pako'dan olma bu.
Maşallah abi, güzel rengi var.
Sağ ol kardeşim.
Hepsi ayrı ayrı güzel zaten. Cüneyt abi.
Erdem abinin emeğine sağlık bu arada. Güzel çocuklar alıyor. Selman kardeşime de verdi. Selman kardeşim. Ondan sonra burada ne var bakalım. Bu kuş yarış kazandı. Bir arkadaşa göndermiştik. Yine mavilerden bu. En son yere çakılmıştı. Ondan beri uçurmuyoruz.
Bunlar aynalılar işte çocukların kuşları ben. Çocuklar uçuruyor burada. Bunlar bizim sakarlarımızdan. Kendi kapıcılığımız. İzleyenler bilir. Abileri falan dolmuştu uçuyordu bunların. Şu an uçurmuyoruz ama. Şu da bizim yine çaparlardan işte gerdanlı tayfasından olma bir dişi. Bunlar Fako'ya da dayanıyor.
Maşallah.
Baba gerdanlı tayfasından. Ana Fako. Bir de kanadı beyazlarımız var. Kanadı beyazlar burada yok. Çiftlikte onlar.
İnşallah abi, zaten bir dahaki gelişimizde oraya geleceğiz inşallah abim.
İnşallah çiftliğe gideriz. Onlar çiftlikte burada dediğim gibi işte 2-3 tane damızlık var. Uçurduğumuz mavili var, şu var. Mavililerden.
Abi kuşlarının maşallahı var.
Sağ ol kardeşim. Kuşa en iyi parayı sahibi verir. Çünkü emek vermiştir. Zaten kuşun bende dese, durumu da yoksa zaten adam çıkartır fazlasını verir. Yani tutup kuşu dediğim gibi yayının başında dedim emek isteyen bir şey bir hobidir. Baya bir emek veriyor insan. Yani bir kuşu bir piyasaya getirmek için, bir kanı piyasaya getirmek için baya bir uğraş. Bir kuşu tam etmek için yani uçurmak için insanın bir yılını alıyor. Abartmıyorum. Bir yılını alıyor. Yani bir yıl emek et o kuşa. Efendime söyleyeyim. Başkası tutsun vermesin. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Olmaması lazım. Güvercin adam gibi adamsa sahibine yakışır. Ben her zaman diyorum. Emek veren bir insan güvercin saklamaz. Yadırgacı insanlar saklıyor. Onlara da burada bir çift lafım var. Arkadaşlar güvercine en iyi parayı sahibi verir. Bakın bir posta kuş düşürdük. Bunu bilen biliyor. 15 bin lira çıkartın verelim dedik. Yerde düşürdük bunu. Yerde besliyordu. Çıkartmadılar. 15 bin liraya satabilecek mi o kuşu? Satamaz. Kuşlar iyi mi? İyi. İzleyenler bilir. Sakar tayfası. Şunun oğullarıydı işte. Şu ötenin. Çıkartmadılar. Ne yapacak bu kuşu? Yadırgacı insan dediğim gibi kuş saklar. Yadırgacılar üzerine alınmasın. Bizim tabirimizle biz öyle diyoruz. Nasıl diyeyim? Zottikçi, zulacı insan kuş saklar. Yani kuş saklayan insan da baya bir küfür yiyor. Onu da biliyor. Onun bilincinde olduğu halde güvercin saklıyor. Oysa dese ki ne bu kuşu ben tuttum. Kuşum bende dese bir abi kazanır. Bir kardeş kazanır.
Kendine bir kapı açılır. İşi yoksa iş sahibi olur. Efendime söyleyeyim bir dostu olur. Arkadaşı olur. Daha büyük karlar elde eder. Önü açılır. Ama saklıyorlar. Güvercin saklamayın. Sizden ricam arkadaşlar. Kuş sahibine yakışır. Güvercine de en iyi parayı sahibi verir.
Ağzına sağlık abim benim.
Sağ ol kardeşim. Arkadaşlar böyle güzel bir kardeşimiz var. Böyle güzel bir yayın yaptı. Teşekkür ederiz. Emek veriyor, uğraşıyor. Muhammed Aslan kanalına abone olursanız ve şu videoyu beğenirseniz memnun oluruz. Onur edersiniz bizi. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hepiniz de cansınız. Görüşmek dileğiyle. Yaradan'a emanetsiniz. İyi günler dilerim.
Biz de sana teşekkür ederiz abi.
Sağ olun kardeşim.
Ağzına sağlık tekrardan.